Abdülkadir Selvi, muhalefet çoklu adaya nasıl bakıyor? İsterseniz başlıktaki sorunun cevabını vererek başlayalım yazıya. Muhalefetin bir kısmı çoklu adayı bir alternatif olarak görüyor. Bir kısmı ise Kılıçdaroğlu'nu vazgeçirmek için bir silah olarak kullanıyor. Ama CHP kanadı çoklu adaya sıcak bakmıyor. Hatta çoklu aday intihar olur denildiğini duydum. Çoklu adayla gidilirse Erdoğan ilk turda kazanır şeklindeki değerlendirmeleri işittim. Ama altılı masada herkes aynı görüşte değil. Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı adaylığının başından beri belli olması nedeniyle bir sorun yaşanmıyor. Seçimlere de AK Parti ve MHP ayrı ayrı girecek. Orada da bir sorun yok. İktidarın sorunuysa milletin geçim sıkıntısının seçimlere olumsuz etkisi. Küçük partilerin önceliği. Muhalefetin sorunuysa farklı. Muhalefetin önündeki iki ciddi kriz alanı bulunuyor. Biri Cumhurbaşkanı adaylığı, diğeri ise ittifaklar. CHP ve İYİ Parti Cumhurbaşkanı adaylığını, Saadet, Demokrat Parti, DEVA ve Gelecekse milletvekili seçimini önemsiyor. Kılıçdaroğlu ve Akşener şimdiye kadar altılı masayı bir arada tutma başarısını gösterdiler. Ama zaten küçük partilerin gideceği bir yerleri yoktu. Ayrıca meclise girebilmek için onların CHP ve İYİ Parti'ye ihtiyaçları var. Özellikle yeni seçim yasası bunu zorunlu kıldı. Ocak-Şubat dönemi. Altılı Masa'nın sınavı 2023 yılı Ocak ayında başlayacak. Neden Ocak ayı? Yüksek Seçim Kurulu'nun Ocak ya da en geç Şubat ayında seçim takvimini açıklamasıyla birlikte Altılı Masa Cumhurbaşkanı adayını ve ittifakın kaderini belirlemek üzere toplanacak. Tam anlamıyla siyasetin mayınlı arazisine girecekler. 1. Kılıçdaroğlu ortak Cumhurbaşkanı adayı olmak için bastırıyor. Ortak adaylık sorulduğunda onur duyarım diyor. 2. Kılıçdaroğlu şimdiye kadarki süreci maçta oyuncu eksiltmek için kullandı. Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nu oyundan kesmeye çalıştı. Önemli ölçüde de başarılı oldu. 3. Ekrem İmamoğlu yaptığı yanlışlarla kendi şansını zayıflattı ama hala iddiasını sürdürüyor. 4. İmamoğlu'nun şansının zayıflaması ve Mansur Yavaş'ın yeterince cesur olmaması nedeniyle Meral Akşener alternatifi doğdu. 5. Ben başbakanlığa talibim diyerek kendisini yıpratmamayı başaran Akşener'in Cumhurbaşkanı adaylığı ihtimali güçleniyor. 6. Kılıçdaroğlu ile seçimin kazanılamayacağını savunanlar, milliyetçi, muhafazakar, Türk kadın ve Sünni nitelikleri nedeniyle Akşener'i Türkiye'nin dokusuna daha uygun görüyorlar. 7. Kılıçdaroğlu çekilmediği sürece çoklu aday seçeneği güç kazanmaya başladı. HDP'den destek. 8. Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanabilmek için HDP'nin desteğine ihtiyacı var. 9. HDP eş genel başkanları Mithat Sancar'la Pervin Buldan ortak Cumhurbaşkanı adayı konusunda altılı masaya açık çek verdiler. Buna rağmen HDP ile konuşulmazsa onlar da ilk tura kendi adaylarıyla girecekler. Kılıçdaroğlu kararlı.
10. Çoklu aday seçeneği CHP'de kaygıya neden oldu. Kılıçdaroğlu ortak adaylık için gemileri yaktı. Demirtaş'tan Cumhurbaşkanı adaylığı çıkışı. Selahattin Demirtaş, Türkiye açılımını önerince yanlış adres verdiğini söylemiştik. Türkiye'nin Türkiye ile sorunu yok. Türkiye ile sorunu olan PKK terör örgütü demiştik. Demirtaş'ın Türkiye'lileşme için öncelikle PKK'ya silah bırakma çağrısı yapması gerektiğini söylemiştik. Demirtaş, T24'ten Murat Sabuncu ile söyleşisinde PKK'nın Türkiye'ye karşı silahları tümden susturmasını, bırakmasını isterim diyor. Ne güzel değil mi? Tam alkışlanacak sözler. Zaten Demirtaş da manşet vermek için bu sözleri söylüyor. Niye söylüyor? Ona geleceğim. Ama PKK'nın Türkiye'ye karşı silahlarını susturmasını istediğini söyledikten sonra ancak diyor. Zaten gerçek fikirlerde ancak ve ama dedikten sonra ifade ediliyor. Engel varmış. Ancak ve ne yazık ki ortada iki temel engel var. Bunları herkesin bilmesi lazım. Peki neymiş bu iki temel engel? 1. Hükümet askeri operasyon dışında hiçbir seçeneği devreye koymuyor, tartışmıyor, silahta ısrar ediyor. Oysa biz PKK'nın ikna edilmesi gerektiğini savunuyoruz. 2. İkinci engelse İmralı tecrididir. Çünkü PKK'yı ikna edecek tek kişi Öcalan'dır. Tarihe saygısızlık. Özal'dan bu yana demokratik çözüm süreçlerini devreye sokan devlet çözümü sabote edip silahlı mücadeleyi sürdürense PKK oldu. Erdoğan baldıran zehri içme pahasına iki kez çözüm süreci başlattı. Çözüm sürecinde Öcalan'la görüşen kişilerden biri de Selahattin Demirtaş'tı. Ne oldu? HDP %13 oy oranı ve 80 milletvekiliyle meclise girdiği 7 Haziran seçimlerinden sonra PKK çözüm sürecinin bittiğini, savaş sürecinin başladığını ilan etti. O zaman sustu. Demirtaş o sırada HDP'nin eş genel başkanıydı. O gün Kandil'e savaş nereden çıktı diye karşı çıkmadı. Bugün de bize masal anlatıyor. Devlet askeri operasyonlar dışında bir seçenek bırakmıyormuş da PKK'nın ikna edilmesi gerekiyormuş da bunu yapacak tek kişi Öcalan'mış da. Öcalan Nevruz'da çağrı yaptı. Niye silahı bırakmadınız? Öcalan'ı diri diri İmralı'ya gömen Kandil oldu. Demirtaş'ın tehlikeli oyunu. Demirtaş PKK'nın silah bırakmasından şimdi niye söz ediyor ona geleceğim. Ama tehlikeli bir oyun oynuyor. Bu da onun samimi olmadığını gösteriyor. Demirtaş ne diyor? Devlet de PKK da sorunu artık şiddet zemininin dışına çıkarmak zorundadır. Devletle PKK'yı eşitlemek. Bu ne demek? PKK ile devleti eşitlemek demek. Türkiye Cumhuriyeti Devleti PKK terör örgütü ile eşit mi? Biri adı üstünde devlet, diğeri adı üstünde terör örgütü. PKK'nın kanlı bir eylemi olduğunda HDP'liler tüm terör eylemlerini kınıyoruz diye açıklama yaparlar ya, tüm taraflar silah bırakmalı derler ya, o PKK ile devleti eşitlemek demektir. PKK'ya selam çakmak anlamına gelir. Kandil'e sadece PKK'ya silah bırak demiyoruz. Devleti de silah bırakmaya çağırıyoruz mesajını vermektir. Demirtaş burada bildiğimiz kurnazlığını yapıyor.
PKK ile devleti eşitliyor. Sonra da Türk soluna bakın ben PKK silah bırakmalı dedim diye selam çakıyor. Peki niye şimdi yapıyor? Amacı ne? Murat Sabuncu Cumhurbaşkanı adayı olup olmayacağını soruyor. Çünkü Demirtaş'ın PKK terör örgütünün propagandasını yapmaktan dolayı kesinleşmiş 4 yıl 8 ay hapis cezası var. Demirtaş, ben aday olmaya yukarıda belirttiğim çerçevede hazırım diyor. Amacı o. PKK'yı silah bırakma çağrısını yapmasının maksadı da o. HDP'ye ve altılı masaya ben Cumhurbaşkanı adayı mesajı veriyor. Abdülkadir Selvi.
Mahmut Övür. Altılı Masa'nın sivil darbe planı. Muhalefet partilerini bir araya getiren altılı masadan tek aday mı çıkacak yoksa tek tek aday mı olacaklar belli değil. Belli olmayan sadece aday da değil. Ortada umut verecek bir program olmadığı gibi altı partiyi bir arada tutmak için uydurulan güçlendirilmiş parlamenter sistem konusunda da bir netleşme yok. Daha vahimi, önerileriyle mevcut başkanlık sistemini açık bir sivil darbeye dönüştürme hesapları. Çünkü bir yandan otoriterleştiğini ileri sürdükleri AK Parti iktidarına karşı sivil bir iktidar oluşturacaklarını söylüyorlar. Öte yandan ortak Cumhurbaşkanı adaylarının altılı masaya bağlı talimatla çalışacağını. İktidar hırsı gözlerini o kadar bürümüş ki kuracakları yapının ne anlama geldiği üzerinde düşünmüyorlar bile. Şu tabloya bakın. En az %50 artı bir oyla Cumhurbaşkanı seçileceksiniz ama atacağınız her adımı altılı masaya soracaksınız. Siyasi iradeniz olmayacak. İşin belki de en garip tarafı, bugün altılı masayı oluşturan o liderlerin seçim sonrası hangi pozisyonda olacakları. İçlerinden birinin Cumhurbaşkanı olduğunu varsayalım. Peki diğer beşi ne olacak? Milletvekili mi, Cumhurbaşkanı yardımcısı mı, başbakan ve bakan mı yoksa politbüro üyeleri mi? Kafalar o kadar karışık ki bazen o liderler bakan oluyor, bazen bakan olacaklar dışarıdan atanıyor. Tam bir curcuna. Aslında milletvekili olsalar bakan olamayacaklar, istifa edip bakan olsalar atanmış olacaklar. Ama her ihtimalde seçilmiş Cumhurbaşkanı talimatla iş yapacak. İster bakan ister milletvekili olsunlar, ülkeyi altılı hatta HDP ile birlikte yedili masayı oluşturan politbüro üyeleri yönetecek. İşte buna gerçek anlamda sivil darbe denir. Ülkeyi yönetmekte anlaşıp anlaşamayacakları bir yana, bu fotoğraf bile kendi içinde derin bir çelişki barındırıyor. Böylece geçmişte CHP ve aydınlarının sağ siyasi aktörleri itibarsızlaştırmak için kullandıkları sivil darbe gerçeğini bizzat CHP yerine getirmiş olacak. Yakışmıyor da değil. Bu arada şunun da altını çizelim. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine göre Cumhurbaşkanı ile birlikte gelen valiler, rektörler ve genel müdürlerden oluşan 1000'i aşkın üst düzey kadro, kararname gereği seçim sonrası istifa etmek zorunda. Bu aslında bürokraside yapılan en büyük reformlardan biri.
Artık emret başbakanım veya bakanım diyen ama bildiğini okuyan, gitmemekte direnen bir bürokrasi yok ve iktidarlar kendi kadrosuyla gelip kendi kadrosuyla gidecek. İşin en ilginç tarafı da buna en çok karşı çıkan altılı masanın bunu çok sevmesi ve bürokrasiye atanacakların listesini şimdiden hazırlaması. Fondaş bir medya aynen şu haberi veriyor. Yaklaşık 1200 kişinin yerine kimlerin geleceğine yönelik listeler hazırlandı. Muhittin Böcek'in Cumhurbaşkanı adayı kim? İster oyalama taktiği isterse rekabet deyin, altılı masadaki adaylık kavgası bitmiş değil. Bırakın altılı masayı, daha CHP içinde bile İmamoğlu vazgeçmediği için adaylık gerilimi sürüyor. Ama Kılıçdaroğlu'nun bir adım önde olduğu da bir gerçek. Öyle ki dün İmamoğlu'nu öne çıkaranlar bugünlerde tek tek geri adım atıyor. CHP'lilere göre bu isimlerden biri de Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek. CHP kulislerinde bugün gönlümüzün adayı Kılıçdaroğlu diyen Böcek'in daha önce CHP'li 11 Büyükşehir Belediye Başkanı'nın yaptığı bir toplantıda İmamoğlu'nu şöyle karşıladığı söyleniyor. Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanım. Acaba Böcek fikrini mi değiştirdi yoksa espri mi yaptı? Mahmut Övür.